Üç Kız Kardeş yeni bölümünde Kalender ailesini zorlu günler beklemekte. Mine ve Türkan'ın yüzleşmesi maalesef olayların daha da sarpa sarmasına neden olmuş durumda. Mine bu durumu kendi lehine çevirerek Türkan'ı tehdit etmeyi de ihmal etmeyecek. Sık sık Kiraz'ı ön plana çıkararak Somer'e yakın olmayı hedefleyen Mine, karşısında kararlı, aşkı için meydan okuyan bir Türkan görünce Mine daha da ileri giderek polislere yalan ifade verecek. Somer'den de şikayetçi olacak. Mine'nin hırsları bitmek bilmeyecek. Diğer yandan gerçekleri öğrenen Sadık, Türkan yüzünden Nesrin'e adeta ateş püskürecek. Bir de Türkan Derya'nın söyledikleri karşısında gerçekleri kaldıramayacak ve öfkesini Derya'dan çıkartacak. Fakat acı gerçekler Türkan'ın peşini bırakmayacak. Bakalım Türkan'ın daha nasıl zorlu bir süreç bekliyor olacak. Analiz tahmin videomuz bu kadardı. Dizinin yeni gelişmelerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.